Çılgın hareketleri, inanılmaz golleri gibi Zlatan İbrahimoviç'in ne kadar büyük bir egoya sahip olduğunu her futbol sever az çok bilir. Gittiği her takımda ilginç açıklamalar yapan Zlatan'ı sadece bu yönü değil, oynadığı futbol stili de büyük dikkat çekiyor. Eğer fantastik golleri çok seviyorsanız o zaman İbrahimoviç'in attığı bu gollere kesinlikle bakmalısınız. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. 20 numara. İlk efsane gollerinden biriyle hemen başlıyoruz. Tekvando'da siyah kuşak sahibi olan İbrahimovic'e yakışan gollerden bir tanesi. 19 numara. Euro 2004'te İtalya'yı şaşkına çeviren topuk golü yıllar geçmesine rağmen hala pek çok futbol severin aklında. 18 numara. Frikik golleriyle de zaman zaman karşımıza çıkıyor İsveçli. Ama bu golün üzerine söylenebilecek hiçbir şey yok. 17 numara. Zlatan İbrahimovic Los Angeles Galaxy forması ile ilk maçında 20 dakika oynadı ve 2 gol atmıştı. Bu da attığı en güzel gollerinden biriydi. 16 numara. Rövaşata ile atılmış bir gol. Son kullanma tarihi asla geçmeyecek güzel gol modelinin başını çeker. Ancak bu dünyanın en uzak mesafeli rövaşata golü. 15 numara. İsveçli yıldız oyuncusu Zlatan İbrahimovic yine kendine has tarzı ile muhteşem bir gole imza attı. 14 numara. Zlatan İbrahimovic'in nedenli usta bir golcü olduğunu bu gol gözler önüne seriyordu. O dünyanın en fantastik golcüsü. 13 numara. Her türden golleri bilinen İbrahimovic'in yine farkını koyduğu mükemmel gollerden bir tanesi. 12 numara. İbrahimovic Sochaux maçında da enfes bir frikik golüne imza attı. Yıldız futbolcu attığı bu golle takımının 3 puan almasını sağlamıştı. 11 numara. İbrahimovic'in Real Zaragoza'ya attığı bu golün hızı saatte 103 kilometreyi geçiyor. 10 numara. İbrahimovic şu ana kadar görebileceğiniz en korkunç forvetlerden bir tanesi. Savunma oyuncularını darmaduman etmesini çok iyi biliyor.
9 numara. Olağanüstü golleri artık sıradan hale getiren isimdir İbrahimovic. Ayağına gelen topu çok sert vuran futbolcu asla affetmiyor. 8 numara. İsveç milli takımının gol makinelerinden olan İbrahimovic, Euro 2012'de Fransa'ya hiç unutulmayacak olan bu golü atmıştı. 7 numara. Bu karşılaşmada Milan'ı 1-0 öne geçiren golü futbol dünyasının aykırı çocuğu Zlatan İbrahimovic yine aykırı bir golle kaydetmişti. 6 numara. Jenerik gollerin atası olan İbrahimovic bu kez Fiorentina karşısında sahne alıyor. Topu aldıktan sonra sektiren İbrahimovic yarım rövaşatasıyla sonuca ulaşmayı başarıyor. 5 numara. İlk 5'e girdik. İbrahimovic'in yine attığı sıra dışı bir gol daha. Roma'yı kim yaktı bilinmez fakat İbrahimovic tek başına bu golüyle yerle bir etmişti. 4 numara. Fransa'da oynadığı dönemde Marsilya takımının korkulu rüyası olan İbrahimovic bu maçı da boş geçmiyordu. 3 numara. Attığı bu gol onun kariyerinin daha ilk dönemleriydi. O dönem attığı bu gol ile adeta bu tarz golleri daha çok göreceğimizin mesajını vermişti. 2 numara. Milli takımda sürekli kendini gösteren İbrahimovic, 2008 yılında Yunanistan milli takımına attığı bu gol ile rakip takımı şaşırtmıştı. 1 numara. Son golde de mahalle maçlarında kendisine meydan okuyan, rakip takımı küçük düşürmek isteyen bir mahalle abisini görüyoruz. Zlatan'ın da bu golü tartışmasız en unutulmaz gollerinden biri.